Süfyan Mehdi'ye suikast hazırlatıyor. Suikast hazırlatıyor. Resulullah bunu 1400 sene önce rüyasında görüyor.
Maşallah.
Ve Ümmü Seleme'nin evinde uyurken birden uyanıyor Peygamberimiz. Mehdi'ye suikast hazırlığını görüp. Birden uyandı diyor Resulullah. Biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz dedi diyor. Ümmü Seleme niçin böyle dediniz ya Resulullah dediğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Medine'den yani şehirden bir şahsı Mehdi'yi aramak için Irak tarafından gelen bir ekip sebebiyle bir terörist grup demek ki Mehdi'ye suikast yapmak üzere harekete geçiyor.
Evet.
Onu 1400 yıl öncesinde Resulullah rüyasında görüyor ve kalkıyor Mehdi'yi çok sevdiği için. Allahu Teala o ekipten Mehdi'yi korur, o şahsı korur. Onlar Zulhuleyf'den Beyda'ya geldiklerinde yere batırırlar. Orada bir şekilde etkisiz hale getirilmişler. Yani suikast timi. Mehdi'ye karşı bir suikast timi geliyor. Onları ya istihbarat tespit ediyor, devletin istihbaratı. Bunları etkisiz hale getirmişler, getiriyorlar. Resulullah'ın sevgisine bak ki yataktan kalkıyor birden. Yani bir kabus görmüş gibi kalkıyor. Bak biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz diyor. Ümmü Seleme niçin böyle dediniz ya Resulullah dediğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den, Medine İstanbul zaten. Bir şahsı Mehdi'yi aramak için Irak tarafından gelen bir topluluk, bir ekip sebebiyle ki Allahu Teala o ordudan o şahsı Mehdi'yi korur ve onlar Zulhuleyf'ten Beyda'ya geldiklerinde orada etkisiz hale getirirler diyor. Yani batırılırlar diyor. Demek ki Mehdi'ye bir terörist grup, bir terör ekibi bir suikast hazırlığı yapacak ve bu etkisiz hale getirecek.
Evet.
Bunlar yakalanacaklar.
İnşallah.
Ve etkisiz hale getirilme işte o yere batırılma odur. İnşallah. Hep peygamber bazen bir adam, mesela aranızdan bir adam dünyaya hakim oluncaya kadar diyor. Benim sulbümden bir adam diyor. Ama o ravilerin şeyinden kaynaklanıyor. Yoksa direkt Mehdi diye söylüyor da raviler naklederken bir adam, bir şahıs diye söylüyorlar. Yoksa benim sulbümden diyor bir adam. Dünyaya hakim oluncaya kadar kıyamet kopmaz.
Şimdi ondan ona, ondan ona, ondan ona geçerken aklında kalmıyor. Bir şahıstan bahsetti diyor sahabe. Bizzat. O zaman bir adam yani diyor. Ha, o zaman yaz diyor, o zaman bir adam dedi diyor.
Evet.
Yoksa Mehdi diye söylüyor Peygamberimiz inşallah.